Epilasyon. Kliniğimizde iki tane etkin sistem kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi I2PL, diğerisi ND-YAG Laser. Yani I2PL adını verdiğimiz, halk arasında da IPL veya IPL adını verdiğimiz yoğun atışlı, yoğunlaştırılmış bir ışık sistemi. Lazer gibi ama lazer değil. Öbür ikinci tekniğimiz de Neodymium YAG Laser dediğimiz ikinci bir sistem. Böylece hem sarı kıllarda hem siyah kıllarda özellikle kişide kılların çıkmasını sağlayan testosteron hormonları eğer yüksek değilse, bu çok önemli çünkü mutlaka epilasyonda biz kan testlerinde istiyoruz. Bu tedaviler çok başarılı bir şekilde uygulanıyor. Bir seans IPL dediğimiz tedavi, belki bir sonraki seans ND-YAG dediğimiz neodymium YAG lazeri kullanıyoruz. %85 oranında özellikle bir daha kılların çıkmamasını sağlayabiliyoruz. Koltuk altındaki kıllar 4 seansta bitebileceği gibi vücudumuzdaki diğer bölgelerdeki istenmeyen tüyler bazen bir yıl, bazen 1,5 yıl sonra toplamda %85'e yakın bir yüz güldürücü sonuç alabiliyoruz.